Tufan Bey söylemişti galiba İstanbul trafiğini izliyorum diye. Ben de ilk arabayla gitmediğim gün şaşkınlığa uğramıştım. O Beşiktaş merkezde karşıdan karşıya geçerken insanların ışığı beklememesi, kırmızı ışık yanarken, arabalar geçerken karşıdan karşıya geçmelerini inanamaz bir gözlerle bakmıştım. O zaman yaşadığım o duyguyu sonra düşündüğümde liderlikle ne kadar çok alakalı diye düşündüm. Eğer o ışık kırmızı yanarken karşıya geçen kişiler aslında bir lider olduklarını bilseler geçerler miydi diye bir soru sormuştum kendime. Eğer çevrenizdeki bir veya bir grubu sözünüzle ya da hareketinizle ya da bir eylemle etkiliyorsanız bu duruma liderlik adı veriliyor. İyi mi olacaksın, kötü mü olacaksın? Bu hem takımın içinde geçerli, çalıştığın yer içinde geçerli, ailen içinde geçerli, ilişkilerin içinde geçerli. Hepimiz tüm ilişkilerimizde bir lideriz. Çünkü bir şekilde birbirimizin hayatına dokunuyoruz.
Merhaba, adım Sinem Çoruh, 38 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde insan kaynakları sorumlusu olarak çalışıyorum. Ama yaklaşık 9 yıldır da en önemli işim, en önemli sorumluluğum annelik. 9 yaşında bir oğlum var, özel bir çocuğum var, özel ihtiyaçları olan bir çocuğum var. Otizmden etkilenmişliği var oğlumun. Öncelikle bunu düşünüyorum. Bir şeye eğer inanırsanız ve gerçekten kendinizi buna inanmakla motive ederseniz, bunu başaracağınıza inanırsanız o şey sizi gelip buluyor. Bu benim hikayemde böyle. Çünkü yaklaşık 9 yıl boyunca, ki bunun 6 yılı bu süreci aşmakla geçti, biz otizmi yendik. Bu süreçte tabii ki öğrendiklerimi aynı şekilde çalıştığım kurumda da deneyimleme şansım oldu ve çok da keyifli. Çünkü insanlar da aslında hepimizin içinde birer tane çocuk var. İnsanlar da insan, etten kemikten ve duyguları var. Bu süreci yönetirken çocuğunuza yaklaşmış olduğunuz davranış modelleriyle, öncelikle onun bir birey olduğunu, ona değerli olduğunun hissettirilmesiyle çok güzel kapılar açabiliyorsunuz. Bu süreçte liderlikle alakalı söyleyebileceğim en önemli şey, insanlara şans verilirse, insanlar bu bağlamda kendilerine inanırlarsa ve kendilerini her daim yetersiz görürlerse, daha iyisini yapabilirim. Bunun üzerine söyleyebilecek çok şeyim var ama sizleri dinlemek çok çok daha keyifli. Fırsat verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Aslında lider nasıl olmalının cevabını da verdi Sinem Hanım. Hani az önce dedim ya, sen demiştin değerlerle alakalı diye. Sinem Hanım'da bir liderde olması gereken vasıfları da aslında görüyoruz. Değerlerini görüyoruz. Dedi ki etik benim için önemli, bilgi benim için önemli dedi. Üniversite bitirdim dedi. Çocuk gelişimi bitirmiş. Ondan sonra hedef otizmi yok etmek, yok etmiş. Hedefine kilitlenmek var. Aile kavramı çok önemli. İnsan kavramı çok önemli. Bunlar aslında onu hayatının lideri yapmış vasıflar. Yani bunu alıp bir takım liderine de koyabilirsiniz. İşte hedef var, ona ulaşmak var, insani değerler var, alçak gönüllülük var. Hepsi var yani. Sonuçta çalışmak var deli gibi. Yani otizmli bir çocuğu, otizmi nasıl yendiğini, yani çok büyük bir şey benim gözümde ki herkes için öyledir sanıyorum. Yürekten kutluyorum liderliğiniz için süper bir başarı. Her tarafa adapte edilebilecek bir şey.
Teşekkür ederim.
Yani değerlerle başarı hikayesini hepsini görüyoruz yani. Nasıl etkilediğini de görüyoruz herkese. Teşekkür ederim.